Merhaba, ben matematik öğretmeni Eray. Bu videoda kümelerde işlemler ile sembolik mantık arasındaki ilişkiyi göreceğiz. Bakalım bu ilişki neymiş? Mantıkta sıfır, bakın mantıkta sıfır yani yanlış, kümelerde boş kümedir. Mantıkta bir yani doğru, kümelerde evrenseldir. Mantıkta veya kümelerde birleşimdir. Mantıkta ve kümelerde kesişimdir. Bakın zaten hani V gördünüz mü? Kesişim. Mantıkta değili, olumsuzu bir önermenin değili burada kümelerde ne oluyor? Tümleme oluyor. Tamam mı? A kümesinin tümleyeni, A'nın dışındakiler. Peki mantıktaki denktir ise kümelerde eşittir anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi sadece burada bir ilişki var. Yani sıfır, bir veya V değili ve denktirde bir ilişki var kümelerle. Şimdi bunlarla ilgili ufak böyle bir örnekler görelim. Birincisi şu. P veya P. Hmm, bu tek kuvvet özelliği P veya P neydi? P'ydi. Yani bir önermenin aynı önermeyle arasına veya bağlacı koyduğum zaman kendisine eşit olmasıydı. Peki burada aynı şey kümelerde de geçerli. Bakın A birleşim A, yani bir kümenin kendisiyle birleşimine yine kendisidir. Bakın V bağlacı. Gördünüz mü? V bağlacı burada nereye denk geldi? Kesişime. Bakın şunu nasıl ifade edersiniz? P veya P'nin değili. Ha, bu önemli bir özelliklerden biriydi. Sonuç neydi? birdi. Unutmayın. Hatırlayalım daha doğrusu. Burada da A birleşim A'nın tümleyeni. Bakın V A'ya ne karşılık geldi? Bakın şuraya isterseniz bunu bir yazalım. V A'ya ne karşılık geldi? Dur şunu bir yazayım. Evet. A kümesi. Tamam. V A'ya ne karşılık geldi? Birleşim. A kümesi değili nereye denk geldi? Tümleyeni ne denk geldi? Birin karşılığı nedir? Evrenseldir. Gördüğünüz gibi. Ya da P ve P'nin değili. Gördüğünüz gibi kesişim ve sıfır içinde boş küme karşılık geldi. Bakın P veya bir. Ha, tamam, P dursun, A oldu. P'nin pardon bir dediğimde evrensel eşittir evrensel. Bakın P ve bir P, A kesişim evrensel A. Mesela şunu yazalım isterseniz. Bu neydi? Değişme özelliği değil mi? A birleşim, bakın pardon önce mantığı yazalım. Şunu da silelim. Evet bakın P veya Q denktir Q veya P. Bu ne? Değişme özelliği. Kümelerde nasıl oluyordu? A birleşim B eşittir B birleşim A. Gördüğünüz gibi. Bakın burada ne var? <clears throat> De Morgan var. Gördünüz mü şurada? Bakın.
P veya Q'nun değili De Morgan. Neye denkti? Birincinin değili. Hemen değiştiriyorduk. Bağlacı V oldu, Q'nun değili. Bakın burada kümelerden olmuş. Yine aynısı. A'nın değili değildi. Bu sefer ne oldu? Tümleyeni oldu. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni. Mesela burada ne var? Birleşme özelliği var. Bakın yine veya sembollerini veya bağlaçlarını birleşim olarak yazılmış. Ya da burada V bağlacı kesişim olarak yazılmış. Gördüğünüz gibi. Şuraya bir ince, şunu bir inceleyelim. Sıfırın değili neydi? bir. Hmm. Sıfırın değili. Sıfır ne? Boş küme. Değili bir. Evrensel. Ha, boş kümenin değili ne olacak? Evrensel olacak. O zaman birin değili sıfır. Ha, o zaman evrenselin değili ne olacak? Boş küme olmuş olacak. Gördüğünüz gibi sadece e, değili, bakın şöyle göstereyim bir kere daha. Sadece sıfır, bir veya V değili ve denktirin karşılıkları sembolik e, kümelerde boş küme, evrensel, birleşim, kesişim, tümleme ve eşittir olarak ilişkilendiriliyor. Burada gördüğümüz şeyler ise veya ve işte bir, sıfır gibi değili, tümleyeni gibi şeylerin kümelerde karşılıkları. Bakın mesela şurada hangi özellik var? Değişme özelliği. Gördüğünüz gibi ya da burada hangi özellik var? Bakın hemen şurada mesela hangi özellik var? De Morgan. Gördünüz mü? Ya da şurada hangi özellik var? İşte V bağlacının bir özelliği var. Ama bakın kümelerde de bunun karşılığı gördüğünüz gibi var. Anlatabildim mi? Kümelerle sembolik mantık arasındaki ilişki de bu şekildedir.